Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz muhteşem bir pazar günü gezmesinde ve birbirinden özel storyler paylaşarak hayranlarını da bir hayli sevindiriyor. Eğer sizler de Yağmur Tanrısevsin'le ilgili yepyeni haber ve görüntüler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.